Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna Kaya. Bu videomuzda dolardaki artışın nedenlerini, dolar daha artar mı, bu seviyeden dolar alınır mı ve dolar T L'nin teknik analizini yapacağım. Önemli konular var. Videomuzu sonuna kadar takip etmenizi öneriyorum. Koronavirüsün dünya ekonomisi üzerinde yaratmış olduğu travma gittikçe derinleşiyor. Bu travma sonucunda önce Avrupa Merkez Bankası toplandı ve burada bir parasal genişlemeye gitti. Daha sonra İngiltere Merkez Bankası yine parasal genişlemeye gitti ve bir faiz indirimi yaptı. Geldiğimiz noktada Fed de çok ani ve şok bir kararla önemli ölçüde bir faiz indirimi yaptı. Daha önce yirmi beş yirmi beş puan faiz indirirken anında faizleri yüzde sıfıra çekti ve yüz baz puan faiz indirdi. on sekiz on dokuz Mart'ta olacaktı toplantı. Bu toplantı öncesinde bu indirimi yaptı. Fed'in almış olduğu bu karar işin ne kadar ciddi olduğunu gösteriyor. Değerli arkadaşlar, şöyle bakalım. Daha önce Fed normal rutin toplantıları şu sarı noktalar, yine ani ve şok toplantıları ise şu kırmızı noktalar olarak görülüyor. Baktığımızda iki bin sekiz yılında görmüş olduğunuz gibi üç tane rutin dışı toplantı olmuş ve Fed bunlardan birinde elli baz puan indirmiş, daha sonra yetmiş beş baz puan indirmiş, yine daha sonra elli baz puan faiz indirmiş ve iki bin sekiz krizinde bu durum yaşanmış. Gelelim günümüze. Günümüzde ise iki hafta içerisinde Fed iki kez ani bir şekilde faiz indirdi ve toplantı yaptı. Birisi üç Mart tarihinde elli baz puan indirim yaptı şurada. Diğeri de on beş Mart tarihinde, yani dün, o da yüz baz puan faiz indirimi yaptı. Ani bir karar alması ve yine yüz baz puan faiz indirmesi gerçekten durumun vehametini ve durumun ne kadar kötü olduğunu gösteriyor. İşte bu yaşanan durum gerçekten kaotik bir durum. Yatırımcılar ve piyasalar bu faiz indiriminden hiç de olumlu etkilenmiş değil. Açıkçası piyasalar yine bu kadar yüksek faiz indirimine rağmen ve yedi yüz milyar dolarlık bir parasal genişlemeye rağmen sakinleşmiş değil. Geldiğimiz noktada çok ciddi bir krizin içindeyiz artık. Bu krize girme süreci değil, tamamen şu anda yaşanan bir krizdir. Çok derin bir kriz, hem de iki bin sekiz krizinden daha etkili ve daha kötü bir kriz yaşanıyor. Şu görmüş olduğunuz grafik bir aylık korku endeksi, yani V I X grafiği. iki bin sekiz krizinde korku endeksi doksan seviyesine kadar çıkıyor. Günümüze bakalım, görmüş olduğunuz gibi korku endeksi seksen seviyesine ulaşmış durumda. Bu süreçte, yani çok kısa bir süreçte gerçekleşiyor. Önümüzdeki süreçte bu korku endeksinin daha da yükseleceği yönünde büyük emareler bulunuyor.
İçinde bulunduğumuz bu durum tam olarak bir kriz. Ancak bu krizin daha önceki krizlerden farkı insanların evine kapanması, işlerin yürümemesi, tedarik zincirinin bozulması, arz talep dengesinin alt üst olması ve yine bu virüs sonucunda insanların yaşamını kaybetmesi değerli arkadaşlar son derece ciddi ve önümüzdeki süreçte bir belirsizlik de oluşturuyor. Bu belirsizlikte yatırımcılar A B D on yıllıklarına yöneliyorlar, nakite yöneliyorlar. Dünya borsalarından yüklü bir çıkış söz konusu. Yine değerli emtialardan çıkış söz konusu. Kripto paralarda çıkış söz konusu. Yatırımcılar neredeyse tüm yatırım araçlarından çıkıp nakite dönme ve burada pozisyon oluşturmaya çalışıyorlar. Büyük bir şok etkisi söz konusu. Şöyle piyasalara da baktığımızda görmüş olduğunuz gibi borsalarda ciddi kayıplar söz konusu. Asya borsaları eksi açılmıştı. Yine baktığımızda Avrupa borsaları da yüzde beşin üzerinde kayıp yaşanıyor. A B D borsalarında kayıplar yüzde sekizi aşmış durumda. Açılış itibariyle A B D borsalarında da yüzde onun üzerinde kayıp vardı. Şu an yüzde sekiz üzerinde bir kayıp söz konusu. Değerli arkadaşlar, yine değerli emtialara baktığımızda görmüş olduğunuz gibi altında yüzde birin üzerinde düşüş söz konusu. Yine gümüşte yüzde on, platinde yüzde on üç, paladyumda yüzde dokuz civarında bir düşüş söz konusu. Genel olarak yine kripto paralarda da ciddi düşüşler olduğunu görüyoruz. An itibariyle görmüş olduğunuz gibi yine düşüşler yüzde on seviyesinde bulunuyor. Bunlara değinmemin nedeni Türkiye'deki dolar kurunun çıkışının nedenlerini bulmak. Görmüş olduğunuz gibi yatırımcılar dünyadaki önemli yatırım araçlarından çıkıp nakite dönüyorlar. Bu anlamda Türkiye'de de borsa yüzde sekizin üzerinde değer kaybetti. Yine Türkiye'de hazine tahvillerinde de çıkış söz konusu. Ayrıca yine Türkiye'deki yatırımcılar da nakde dönme yolunda. Burada nakit olarak daha çok dövize yöneliyorlar. Bu dövizlerden biri de dolar ve dolara olan talep yükselince burada da dolar yükseliyor. Önce altı otuz seviyesini yukarı doğru açtı. Yine daha sonra altı kırk direnci bulunuyordu. An itibariyle altı kırk direncinin üzerinde seyrediyor. Önümüzdeki süreçte olumsuz haber akışlarının devam etmesi durumunda ki devam edecek gibi görünüyor, dolar kuru altı ellinin üzerine çıkabilir. Görmüş olduğunuz gibi dolar kuru bir haftalık grafiğinde şu trend çizgisi dahilindeki yükseliş hareketini sürdürüyor ve bu trend çizgisinin bayağı üstünde yer alıyor değerli arkadaşlar. Şimdi dolar endeksine bakalım. Dolar endeksinde de görmüş olduğunuz gibi sert bir yükseliş söz konusu. Şu seviyeden itibaren dolar endeksinde yükseliş var. An itibariyle dolar endeksi doksan sekiz seviyesinin üzerinde bulunuyor. Dolar endeksinin yükselmesi yine gelişmekte olan ülkelerdeki para birimlerinin de düşmesine neden oluyor ki T L'de bunlardan biri.
Hemen baktığımızda bir haftalık grafik üzerinde görmüş olduğunuz gibi dolar kuru bu trend çizgisi dahilindeki yükselişini sürdürüyor. Ve baktığımızda R S I'da da yine görmüş olduğunuz gibi R S I'da bu trend çizgisi dahilinde hareketini sürdürüyor. En son şurada bir düşüş yaşanmıştı ve burada görmüş olduğunuz gibi R S I'daki yükselen trend çizgisi önemli olarak çalıştı ve buradan döndü. Tekrar dolar kurunda yukarı yönlü hareketin devam ettiğini görüyoruz. Ve R S I'da aşırı alım bölgesine doğru bir hareket olduğunu görüyoruz. M A C D'de de görmüş olduğunuz gibi yukarı yönlü hareket sürüyor ve burada histogram çizgilerinin aşamalı olarak büyüdüğünü, al sinyali ile sat sinyali arasındaki mesafenin de artmaya başladığını görüyoruz ve bu da dolar T L kurunda volatilitenin arttığını gösteriyor. Yine bir günlük kanalımız üzerinde baktığımızda değerli arkadaşlar, daha önce yapmış olduğum videoda şunu net olarak belirtmiştim. Demiştim ki değerli arkadaşlar, bu kanalımızın orta seviyesini açtıktan sonra dolar kurunda yukarı yönlü sert hareketler görebiliriz demiştim ve görmüş olduğunuz gibi bu durum gerçekleşti ve dolar kuru burayı açtıktan sonra hızlı bir şekilde yukarıya doğru gitti ve bu kanalımızın üst sınırına yaklaşmış durumda. An itibariyle bu kanalımızın direnç noktası ise değerli arkadaşlar altı kırk dört seviyesi olarak bulunuyor. altı kırk dört seviyesi yukarı doğru aşılırsa artık yukarıdaki önemli hedefimiz olan altı elliye doğru bir hareket olacaktır. Kanalın dışına çıkması sonucunda dolar kurunda volatilite daha da artacaktır. Yukarı yönlü değerli arkadaşlar. Tekrar ediyorum, gelen haber akışları bu noktada çok önemli. Özellikle bu koronavirüsün yayılım alanı ve koronavirüsün kontrol edilmesindeki güçlük, yine koronavirüsün dünya ekonomisi üzerindeki yarattığı yıpratıcı etki devam ederse ki bu durumun bir ay daha devam etme olasılığı söz konusu. Herhangi bir aşı bulunmadığı ya da herhangi bir kontrol sistemi oluşmadığı takdirde koronavirüsün dünya ekonomisi üzerinde yaratmış olduğu tahribat, yıkım ve bu şok etkisi devam edecek. Bu da dolar kurunda yukarı yönlü hareketi besleyecektir. Yine bir günlük grafik üzerinde beş seksen üç seviyesi üzerinde başlayan yükseliş hareketi şu trend çizgisi dahilinde sürüyor. Görmüş olduğunuz gibi bu trend çizgisinin bayağı üstünde bulunuyor. Olası bir sert düşüş olursa değerli arkadaşlar, bakın olursa diyorum, bu trend çizgimizin şu seviyesi destek olarak çalışacaktır. O da altı on seviyesi önemli bir destek işlevi görecektir ki bu ihtimali ben oldukça düşük görüyorum. Yine dolar kurunda değerli arkadaşlar dört saatlik grafik üzerinde bakıyoruz. dört saatlikte görmüş olduğunuz gibi hareket oldukça sertleşmiş, yukarıya doğru eğim artmış. Yani dolar adeta kanatlarını açmış yukarı doğru uçuyor. Bu yükselen trend çizgimizin destek seviyesi altı otuz iki seviyesi olarak bulunuyor.
altı otuz iki seviyesi üzerinde kaldıkça, yani yarın öbür gün yine bu gittikçe yükselecektir tabii ki. altı otuz iki altı otuz üç seviyesi üzerinde kaldıkça yükseliş hareketi sürecektir. Bir günlük grafik üzerinde indikatörlerimize bakalım. E M A Cross'ta hem dokuz günlük hem de yirmi altı günlük hareketli ortalamanın üzerindeki hareket sürüyor. dokuz günlük hareketli ortalama altı yirmi beş seviyesinden geçiyor. Yani altı yirmi beşin üzerinde kaldıkça burada yukarı yönlü hareket devam edecek. Fişin indikatörüne bakıyoruz. Şu seviyede al sinyali gelmiş ve devam ediyor yukarı yönlü hareket. Yine S M I osilatörü gerçekten trend açısından bize çok güzel ipucu veriyor. Görmüş olduğunuz gibi şu bölgede bakın, tam şu bölgede şöyle bakın burada al sinyali yukarı doğru kıvrımını yapmış ve yukarı yönlü hareketi başlatmış değerli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada histogram çizgileri de gittikçe uzamaya başlamış ve sinyal çizgileri arasındaki mesafenin de arttığını görüyoruz. Dolar kurunda yukarı yönlü hareket sertleşmiş. Stokastik R S I'ye baktığımız ki burada daha erken al sinyali vermiş. Ta şu bölgede al sinyali vermiş. Gerçekten çok güzel çalışmış burada stokastik R S I ve bu bölgede al sinyali oluştuktan sonra görmüş olduğunuz gibi yukarı yönlü hareket sürüyor. Evet değerli arkadaşlar, yine bu seviyelerden dolar alınabilir mi? Önümüzdeki sürece baktığımızda dolar kurunun yukarı gitme potansiyeli yüksek görünüyor. Bu seviyelerde tabii dikkatli olmak koşuluyla alınabilir. Yine önümüzdeki günlerde Türkiye'de koronavirüs vakaları artarsa hem borsada sert düşüş olur hem de dolar kurunda yukarı yönlü hareket daha da sertleşebilir. Bu anlamda değerli arkadaşlar sizler de kendinize dikkat etmelisiniz. Maskesiz dolaşmayın. Türkiye'de bu işin ciddiyetine daha varılmış değil. Bakın İtalya'da her gün dört yüz kişi yaşamını yitiriyor. İtalya'da bu durum ortaya çıktığında üç vaka söz konusuydu. Yani ülkemizde evet on sekiz tane vaka var. Ancak bu insanlar daha önce başkalarıyla mutlaka temasta bulunmuştur. Ve bu temas sonucunda bu insanlar da diğer insanlara bulaştırır ve bu hızlı bir şekilde yayılır değerli arkadaşlar. Bundan dolayı gerekli tedbirleri almamız gerekiyor ve bu işin ne kadar ciddi olduğunu ve sonunda ölüm olduğunu bilmemiz, idrak etmemiz ve diğer insanlara anlatmamız gerekiyor. Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda yatırım araçları hakkında teknik ve temel analiz yapıyoruz. Videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.